Türkiye altı Şubat iki bin yirmi üçte saatler sıfır dört on yediyi gösterdiğinde asrın felaketini yaşadı. on bir ili etkileyen Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezli depremlerde hayatını kaybedenler yıl dönümünde unutulmadı. Geceyi sokaklarda geçiren depremzedeler hayatını kaybeden yakınlarını dualarla andı. Hatay'da depremin yıl dönümünde bir araya gelen binlerce kişi sessiz yürüyüş düzenledi. Yoğun sisin kaplandığı Antakya ilçesinde vatandaşlar Cumhuriyet Meydanı'nda toplandı. Depremde hayatını kaybedenler için dualar edildi. İskenderun ilçesinde de vatandaşlar sokaklarda ateş yakarak deprem nöbeti tuttu.
Bir yılı tamamlamanın acısını hem içimizde hissederek hem de belki sevdiklerimize bir şekilde ulaşmayı düşünerekten bekliyoruz biz burada.
Kahramanmaraş'ta kent merkezinin farklı noktalarında yıkılan binaların bulunduğu bölgelerde toplanan depremzedeler yakınları için Kur'an okuyup dua etti. Özellikle depremin simgesi haline gelen Ebrar sitesi çevresinde yoğun araç ve vatandaş trafiği oluştu. Her enkazın başında ateş yakıp çorba ikramlarının da yapıldığı gecede vatandaşlar depremin yaşandığı sıfır dört on yediyi bekledi.
Allah bir daha yaşatmasın, ne söyleyelim ki? Allah bir daha göstermesin o günleri.
Hep aileyiz yani. Dua edeceğiz.
Gaziantep'te depremin en fazla etkilediği yerlerden olan İslahiye ve Nurdağ ilçesinde de depremzede aileler evlerinin yıkıldığı bölgelerde toplandı. Afetzede aileler kaybettikleri yakınları için dua edip gözyaşı döktü. Osmaniye'de ise belediye tarafından düzenlenen anma programı öncesinde vatandaşlar Rauf Bey Mahallesi'nde depremde yıkılan Metin Tamer sitesinin önünde bir araya geldi. Alanda kurulan sobanın etrafında toplanan kalabalık depremde hayatını kaybedenleri andı. Saatler sıfır dört on yediyi gösterdiğinde ise zaman adeta durdu. Depremin etkilediği on bir ilde meydanlarda toplanan binlerce vatandaş tekbirler, sloganlar ve dualarla hayatını kaybeden yakınlarını andı. Kahramanmaraş'ta Ebrar sitesinin önünde düzenlenen anma programında sesimi duyan var mı diye bağırıldı. Adana'daki törende gözyaşları sel oldu. Adıyaman'da ise sıfır dört on yedide zamanın durduğu saat kulesi etrafında toplanan kalabalık saat kulesine karanfil bıraktı. Binlerce kişi ellerindeki siyah beyaz balonları gökyüzüne gönderdi. Gaziantep'te yüz otuz dört kişiye mezar olan Ayşe Mehmet Polat sitesinde hayatını kaybedenler için Kur'an-ı Kerim okutuldu. Hatay'da da toplanan binlerce depremzede hayatını kaybeden yakınlarını dualarla andı.
Hissedar eyle.